Mortal Kombat'ın hikayesini öğrenmeye hazır mısınız? O zaman Finish him. Yıl bin dokuz yüz doksan bir, Street Fighter iki oyun dünyasını kasıp kavuruyor. Doğal olarak herkes dövüş oyunları pastasından pay alma peşinde. Midway elemanı dört adam da dahil, hayır bu dört adam, Jean-Claude Van Damme o dönem kariyerinin zirvesinde bu dörtlüye de Van Damme'in başrol olacağı Street Fighter'a göre daha ciddi bir dövüş oyunu yapmak istiyorlar. Fakat Van Damme ile yapılan görüşmeler yolunda gitmiyor. Ekibimiz de Çin mahallesinden aldıkları film C D'lerinden öğrendikleri efsaneler ve Shaolin rahiplerinin hikayelerinden ilham alarak oyun hazırlıklarına geçiyorlar. O yıllarda üç D hak getire yapımcılar da ilkel bir motion capture yani hareket yakalama tekniği kullanıyorlar. Bu teknik ile aktörlerin üç yüz farklı hareketini kaydedilip arka planda ayrılarak oyuna model olarak aktarılıyor. Böylece esasında iki boyutlu oyuna hem gerçekçilik hem de yeni bir stil katmış oluyor. Esas zorlandırdığı kısımsa oyuna isim bulmak oluyor. Yapımcılardan Ed Boon ofise geliyor. Kim neden yaptığı bilinmez, ofisteki tahtanın üzerinde Kombat kelimesinin K ile yazıldığını görüyor. O an orada bulunan Pinball tasarımcısı Steve Rich'in de dikkatini çekiyor. Bu yanlış kelime Steve Ed Boon'a dönüp neden oyuna Mortal Kombat ismini vermiyorsun diyor. Kısa süre sonra tüm ekibin diline dolanıyor ve sonunda oyunun ismi böyle kalıyor. Takvimler sekiz Ekim bin dokuz yüz doksan ikiyi gösterdiğinde Mortal Kombat arcade salonlarının yolunu tutuyor da nedir bu Mortal Kombat? Mortal Kombat iki boyutlu bir dövüş oyunu, kendisi diğer rakip oyunlardan en büyük özelliği tabii ki kan ve vahşet gibi şeylerin olması. Ve oyunlarda küfür ve kötü sözlerin nadir olduğu doksanlı yıllarda bu büyük bir skandaldı. Oyun hikayesi ise ana kötümüz Shang Tsung beş yüz yıl önce tanrıları tatmin etmekte başarısız olduğu için Earthrealm adlı boyuta sürgün edilmiş bir büyücü. Earthrealm da adından anlayabileceğiniz üzere bizim dünyamıza benzer bir boyut. Oyundaki amacımız ise Shang Tsung'un düzenlediği Mortal Kombat turnuvasına katılıp bu kötü kalpli büyücüyü yenerek Earthrealm'ı ele geçirmesine engel olmak. Tabii ki oyundaki her karakterin kendine has özellikleri var. Eee kan dedik, vahşet dedik, oyunun en dikkat çekici özelliği tabii ki
Finish him.
Mortal Kombat başarılı olmasına oluyor ama içerdiği kan ve vahşet yüzünden büyük tepkiler alıyor. Bunun üzerine oyunlara yaş sınırlamasının gelmesine sağlayan oyunlardan biri oluyor. Serinin devam oyunları ise üç D oyunlara geçmeden önce iki devam oyunuyla seri devam ediyor. Midway'in maddi zorluklar çekmesini fırsat bilen Warner Bros. iki adet stüdyosunu satın alıyor. iki bin on birde ise ilk üç oyun hikayesinin karışımı olan oyun çıkıyor. Olumlu yorum alıp iyi satışlar yaptıktan sonra Mortal Kombat X piyasaya sürülüyor. Serinin en sevilen oyunlarından biri olan Mortal Kombat X yoğun ilgi görüyor. Sonraki oyunumuz M K on bir oluyor. Bu oyunda ana karakterimiz Liu Kang oluyor ve baş düşmanımız Kronika ile bir savaşa giriyor. Ve tabii ki Kronika'yı tokat manyağı yapıp kazanıyor. D L C paketine çıkan oyunda ise tekrar karşımıza Shang Tsung çıkıyor. Onda şamar olanı yapar Liu Kang. Son çıkan Mortal Kombat birde ise evrene bir remake atılır. Kan, vahşet denince ilk gelen oyunlardan biri olan Mortal Kombat'ı size anlattık. Şimdilik bizden bu kadar. Videoya like atıp abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun.